Evet, on birinci sınıflar çözünürlüğe etki eden etmenleri ya da faktörleri e, bugüne kaldı. Bugüne nasipmiş. Çözünürlüğe etki eden faktörler, etmenler ya da bir, çözücü ve çözünenin cinsi. Evet, çözücü ve çözünen cinsi. Daha önce de demiştik, benzer benzer çözer, organik bileşikler organik çözücüde çözünürler. Polar bileşikler polar çözücüde çözünürler. Apolar bileşiklerde apolar çözücüde çözünürler. Örneğin apolar naftalin polar olan suda çözünmez. Fakat benzer benzende çözünür. İyot apolardır. Polar suda çözünmez. Apolar olan kalsiyum sülfürde, pardon karbon di sülfürde çözünür. Evet, yani e, benzer benzerin içinde çözünüyor. Şimdi sevgili çocuklar, bu bir çöz, çözücü ve çözünen etkisi. Yani benzer benzeri çözüyor. Polar poları çözüyor. Daha polar daha poları. Şimdi bir de ne vardır? Sıcaklık. Sıcaklık. Ben bir kere her şeyden önce çözünürlük endotermik mi? Egzotermik mi? Ona bakacağım. Endotermik katı ve sıvıların çözünürlüğü sıcaklık artarsa artar. Egzotermik katı ve gazların çözünürlüğü sıcaklıkla azalır. Ve basınç, basınç değişimi katı ve sıvıların çözünürlüğünü etkilemediği halde gazların çözünürlüğünü doğru orantılı olarak etkiler ve basınç arttıkça gazın çözünürlüğü de artar. Evet, bir de çözünme hızını etki eden faktörlere bakalım. Bir, sıcaklık. Bak bu sıcaklık her şeyi etki ediyor ya. Çözünürlüğü ister endotermik ister egzotermik olsun sıcaklıkla maddelerin çözünme hızı artar. İki, tanecik büyüklüğü. Çözünen maddenin tanecikleri ne kadar küçükse çözünme o kadar hızlı olur. Toz şeker küp şekerden daha hızlı çözünür. İşte karıştırma ne yapıyoruz? Çözeltinin karıştırması katıyı küçük taneciklere ayırdığı için çözücüyle temas eden yüzeyi artırır ve çözünmeyi hızlandırır. Örneğin çay kaşığı niye var? <laughs> Niye var? <laughs> Niye var? Karıştırmak için var. Evet. Karıştırırız, çözünmeyi hızlandırırız. Evet. Şimdi tabii ki bununla ilgili bir tane soru vermişim buraya. Çözünürlük. Bakalım neymiş? Yukarıdaki grafik potasyum nitrat çözeltisi sıcaklık grafiğidir. on beş saniye iki yüz elli gram suyla hazırlanan çözelti kaç gram potasyum nitrat çözülmüştür? on beş santigrat derecede iki yüz elli gram. on beş santigrat derecede bakıyorum. Bakıyorum.
Şimdi sevgili çocuklar, burada kalemimizi alalım. Bakın on beş santigrat derecede sekiz gram. Ha, yüz gram suda ne kadar çözülmüş? sekiz gram çözülmüş. sekiz gram çözülmüş. Acaba iki yüz elli gram suda ne kadar çözünür? Şu sıfır şunu götürsün. Şunu şu sadeleşirse dört kalır. Burası beş kalır. beş ile yirmi beş sadeleşirse beş kalır. beş kere dört yirmi. Evet. iki yüz gram suda çözülür. Kaç gram potasyum nitrat çözülmüştür? yirmi gram çözülmüştür. Güzel. Nerede bu? Hı, şurada. yirmi gram çözülmüştür. otuz beş santigrat derecede. Evet. otuz beş santigrat derecede iki yüz kırk gram çözelti hazırlığında kaç gram potasyum nitrat vardır? Ha, otuz beş santigrat derecede. Hemen otuz beş santigrat dereceye buraya bakıyorum. otuz beş çözeltinin iki yüz gram çözelti hazırlandığında, tabi bu doygun çözelti olarak kabul ediyoruz çocuklar. Ee, ne kadar çözücü çözeltinin toplam kütlesi yüz yirmi gram eder. Orada bakın topladım. yirmi, yüz daha yüz yirmi gram. Bunun içinde ne kadar e, potasyum nitrat var, çözünen madde var? yirmi gram. Evet, ben soruda ne demişim? iki yüz kırk gram. iki yüz kırk gramda acaba ne kadar var? Evet, bu iki kat artmışsa bu da iki kat artacak. X eşittir kırk gram. Evet. Yani bu da iki yüz gram kırk gram çözelti altında kaç gram varmış? kırk gram çözülmüş madde vardır. Yani potasyum nitrat diğer bir adıyla. Evet, C'ye bakalım. on beş santigrat derece iki yüz gram suyla e, hazırlanan çözelti sıcaklığı otuz beş santigrat'a çıkarıldığında doygun olması için kaç gram potasyum nitrat gereklidir sevgili çocuklar? Öyle bir soru sormuşum. Şimdi ben bunu başka bir kalemle yapayım ki burayla karışmasın. on beş santigrat dereceye bakıyorum. sekiz gram değil mi? Orada sekiz gram var. Çözelti nereye çıkarmış? otuz beşe çıkarılmış. Ha, otuz beş ile arasında ne kadar var? yirmide sekizi çıkartırsam on iki gram gerekiyor. Eğer benim çözeltim, C'yi yapıyorum sevgili çocuklar, yüz gram suda olsaydı ne kadar on iki gram madde gerekiyordu. Ama ben iki yüz gram suyla hazırlanan çözelti dedim. Ee, iki yüz gram suyla hazırlandığında o zaman hemen onunla bir orantı kurarım. Derim ki x kadar olması gerekiyor. iki kat artmış. O zaman bu da yirmi dört gram madde daha eklenmelidir. Ne kadar gerekiyormuş? Gerek vardır. yirmi dört gram daha doygun olabilmesi için eklemem lazım. Şimdi elli beş santigrat derecede yüz elli gram suyla hazırlanan çözeltinin sıcaklığı otuz beş santigrat derece çöz-, düşürürse kaç gram madde çöker? Sevgili çocuklar, hemen elli beşten bunu da başka bir kalemle yapalım. Başka bir kalemle yapalım. Kiminle yapalım? Şu var mı? Bu biraz değişik. Hı. Bunu hangisini seçelim? Mavi var. Ee, sarı yok ama belli olacak mı sarı? Hı. Belli oldu kısmen olsa. Evet, elli beşten elli beşten kaça düşürecekmişiz? Sıcaklık otuz beşe. O zaman hemen şuraya bakıyorum. elli beş, otuz beş. elli beşte otuz iki gram, otuz beşte yirmi gram. Aradaki farkı alıyorum. Aradaki farkı alıyorum. otuz iki. Ne kadar aradaki fark? sekiz. Değil mi? otuz beşe düşününce, pardon, e, aradaki fark sekiz çıkar. yirmiyi çıkardım. Yok. yirmiyi çıkartırsam on iki kalır. on iki gram kalır. Ha, on iki gram. Kaç gram suda olsaydı bu? Bu yüz gram suda olsaydı on iki gram, e, çökecekti. Değil mi? Kaç gram madde çöker? Bendeki, elimdeki su ne kadar? yüz elli gram. Buna da x dersek. Şimdi bunu da bulalım. Bu sıfır. Bunu yok etsin. Efendim bunu beşe bölürsek iki. Bunu beşe bölürsek üç kalır. Ha, şimdi iki ile on ikiyi sadeleştirdim. altı kaldı. üç ile altıyı çarptım. on sekiz gram ne yapacak? Ee, madde çökecek. Ha, şimdi demişim ki çökmenin olmaması için kaç gram suya ihtiyaç vardır? Ben artık bu kalemde çıkayım. Bu kalemde çıkalım. Şuna gelelim. Tamam. Yok, bu değilmiş.
Şuna gelelim. Evet. Şimdi ne kadar? on sekiz gram çöktü. Hangi sıcaklık bu? otuz beş santigrat derece değil mi? otuz beş santigrat. otuz beş santigrat dereceye baktım. yüz gram içinde ne kadar çözünüyor? yirmi gram çözünüyor. yirmi gram çözünüyor. E bende ne kadar çökmüş vardı? on sekiz gram madde çökmüştü. O zaman da x gram su gerekir. Hemen şu yirmi ile yüzü sadeleştirelim. beş kere on sekiz, elli, doksan metre. Evet. doksan gram suya ihtiyacımız var imiş. Evet. Bu da buraya da. Az önceki on sekiz gram burayaydı. Evet. Hepsini bulduk. doksan, on sekiz. on sekiz Çankırı, yirmi dört Erzincan, kırk Kırşehir, yirmi Denizli. Hepsini bulduk. Evet. Evet sevgili çocuklar, burada bir okuma parçası var. Su gibi aziz ol. Su birçok maddenin temel yapısını oluşturur. Suyun formülünde H iki O yani açılımı H O'dur. Bakınız bu hidrojenlerden birinin yerine alkil yani C H üç bağlanırsa alkol oluşur. Eğer iki hidrojenin yerine alkil bağlanırsa eter oluşur. Örneğin hadi bakalım bir hidrojenin yerine bir C H üç bağlandı, işte metil alkol. En zehirli o alkol, öldürücü alkol. Evet. Burada C H üç her iki tarafına da C H üç bağlanırsa görüldüğü gibi eter oluşur. Su iyi bir çözücüdür. Kanın yüzde doksanı sudur. Madde taşınmasını sağlar. Organellere besin, oksijen taşır. Atıkları da aynı şekilde uzaklaştırır ve vücutta atılmasını sağlar. Aynı zamanda iyi bir temizleyicidir. Temizlik genellikle su ile yapılır. Metabolizma olaylarını hızlandırır. Enzimler sulu ortamlarda etkindirler. Besinlerin sindiriminde parçalayıcı görev yapar. Vücut ısısını ayarlar. Sıcaklık, sıcaklarda terlediğimizde dışarıya ısı sıvı atarak vücut ısısını dengeler. Eklemlerde, mafsallarda organların birbirine sürtünerek aşınmasını sıvı ortam önler. Evet, suyun katısı sıvısından daha az yoğundur. Bu nedenle suda yaşayan canlılar buz tuttuğunda yine yaşamlarına devam ederler. Temel oksijen ve besin kaynağı olan yeşil bitkiler suyla fotosentez yaparlar. Kuru tohumların yüzde yedisi, insan vücudunun yüzde altmış yetmişi sudur. Bu kişiye göre değiştiği için. Susuz ne kadar yaşanılır tartışılır ama günde en az on sekiz on bardak suyla ne kadar sağlıklı yaşayacağımı tartışır ve düşünürüm. Su gibi aziz olunuz ama lütfen suyun da kıymetini biliniz. Elimizle artık bulaşık yıkamayalım veya tıraş olduğumuzda ne bileyim yani herhangi bir temizlik yaptığımızda duş olsun banyo olsun her şeyde suyu tasarruflu, lütfen tasarruflu kullanalım. Bakın bitiyor, bitiyor su bitiyor. Bunu ben on iki yıl önce yazmışım. on iki yıl önce bu kadar bilmiyorduk suyu sonradan bu kadar muhtaç olacağımıza. Evet, bu okuma parçası kitap yazarı Galip Yalçın tarafından yazılmıştır. Biz de Galipçe kimyayı okeyleyip beğeniyoruz. Hem de abone oluyoruz. Değil mi? Tabii yine sizin keyfinize bağlı. Hoşça kalın, dostça kalın. Galipçe kimyada ister kal, ister kalma. Herkes yine istedi bildiği yere gitsin. Çok sağ olun, teşekkür ederim.